Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Sizlere aklım başıma geldikten sonra yaptıklarımdan kesinlikle utanç duyduğum, hayatın bir bölümünü zehir eden anılarımdan bahsedeceğim. İnsan mecbur kalınca öyle yanlışlara düşüyor ki Allah kimseyi doğru yoldan şaşırtmasın. Doğrusu insanlardan bazı kimseler cinlerden bazılarını sığınırlardı da cinler onların taşkınlıklarını arttırırlardı. Cin Suresi 6. Ayet. Benim adım Erdinç, Mardinliyim. Dar gelirli bir ailenin tek çocuğuyum. Babam mahallemizdeki kahvehaneyi çalıştırıyordu. Ben de daha küçük yaştan yardımcı olurdum. Etrafımızdan sıkıntı, stres hiç eksik olmazdı. Eskiden maddi olarak iyi durumdaydık. Bir sürü oyuncağım vardı. Giyim kuşam, geçinme olarak sıkıntı çekmiyorduk. Bunun sebebi babam kahvehanede kumar oynatılmasına izin veriyordu. Oynanan o kumardan da ip dediğimiz bahşiş gibi mekan parası alıyordu. Yani 4 kişi masaya oturur, kumar oynarlardı. Oynanan kumardan sonraki elde ortaya koyulan paranın yüzdesi üzerinden ip toplanırdı. İçeride de gizlice alkol içilirdi. Annem 5 vakit namazında dini bütün bir kadındı. Babamla bu konular yüzünden sürekli kavga edip birbirlerine girerlerdi. Böyle bir ortamda büyüyordum. Ben de aklım ermeye başladıkça babamın yaptığını yapmaya karar verdim. Sonuçta iyi kazanıyordu. Gündüzleri babam, akşamdan gece boyu da ben kalıyordum. Birkaç hafta bu şekilde çalıştık. Sonra bir gece kahvede kepenk indirip kapalıymış gibi göstererek yine içeride kumar oynatıyorken bir anda kepengin zorlandığını duyduk. Birisi kaçın, baskın var diye bağırdı. Herkes arka kapıdan kaçmaya çalışırken içeride de ortadaki para yüzünden hırgür çıkmıştı. Zaten orada basılmamıza da bunların kavgaları sebep olmuştu. Gece yaptığımız sese komşular rahatsız olup polisi aramışlar. Gelen polis de suçüstü yapınca şimdiki parayla yaklaşık 50 bin liraya yakın bir ceza ödedik. Bir daha da aynı suç olursa kahveyi mühürleyeceklerdi. Baskından sonra babam ödediğimiz para yüzünden beni suçlamıştı. O gece bana sağlam bir dayak attı. Ben de o sinirle babama karşı gelip evi terk ettim. Oradan ayrıldığımda daha lise 2'ye yeni geçmiştim. Köyden çıkıp merkeze gittim. Birkaç gün sağda solda kaldım. Banklarda yattım. Sokaklarda kaldım. Çok sıkıntı çektim. 2 sene yakın buralarda garsonluk, amellik, aklınıza gelebilecek bir sürü getir götür işlerine çalıştım. Garsonluk yaptığım dönemlerde çalıştığım kafeye sürekli gelen bir abi vardı.
Beni de zamanla çok sevmişti. Maddi olarak da iyi durumda olan birisiydi. Hayat hikayemi dinlediğinde çok içerlemişti. Bana Antalya'da kendisinin bir tanıdığının adresini verdi. Oraya git, adımı ver, sana yardımcı olacaklar deyip cebime yol parası koyup beni gönderdi. Yaz sezonu açılmak üzereydi. Otogara gidip biletimi de aldım. Aklımda onlarca soru işaretleriyle birlikte Antalya'ya doğru yola çıktım. Şehre vardıktan sonra bana verdiği adrese gittim. Beni Akif abinin gönderdiğini söyleyince bir gün misafir ettikten sonra otelde komi olarak işe başladım. Burada Mardin'de de kazandığım fazlasını kazanmaya başladım. Tüm yaz sezonu boyunca otelde çalıştım. Yanılmıyorsam Ağustos ayıydı. Buraya arkadaşlarıyla tatile gelen bir kız grubuna alkol servisi yapıyordum. O kız grubunun içindeki Melis'le kısa zamanda yakınlaştık. Arkadaş olduk. Bana çok yakın davranıyordu. Tam bir ay burada konakladılar. O zaman içinde birbirimizi iyice tanımıştık. Bir keresinde mesaiden sonra sahilde buluşup sohbet ettiğimiz sırada bana, "Erdinç, sen yaşına göre tanıdığım en zeki insanlardan birisin. Nasıl olur da erken yaşta okulu bırakırsın? Kesinlikle liseyi bitirip üniversiteyi okuman lazım. Hem çok zekisin, kesinlikle bunu başaracaksın, biliyorum. Git oku ve hayatını kurtar" demişti. Benimle yaptığı uzun konuşmadan sonra otele dönüp odama gittim. Başımı yastığa koyduğumda gece boyunca bana söylediklerini düşündüm. Aslında çok haklıydı. Nereye kadar gençliğimi böyle heba edecektim ki? Yaz sezonu boyunca burada çalışmaya devam ettim. Bir yandan da hem çalışıp hem de açık öğretime yazıldım. Kafaya koymuştum. Okul bitirecektim. Açıktan liseyi 1,5 senede bitirdim. O süreç boyunca da Melis'le görüşmeye devam ediyorduk. Hep yanımdaydı. Bana her zaman destek oldu. Melis İstanbul'da yaşıyordu ve benden 4 yaş büyüktü. Bu 2 yıl içinde hayatın parçası olmuştu. Biz görüşürken arkadaş çevremizin sürekli yaşta yatmaları yüzünden kavga ediyorduk. Melis yaş mevzusunu çok takıntı yapıyordu. Etrafımdaki yaşıtım olan kızları küçümseyip beni onlardan kıskanıyordu. O süre zarfında liseyi bitirip İstanbul Üniversiteyi kazandım. İstanbul'a geldiğimde Melis'le birlikte ev tutup beraber yaşamaya başladık. Aslında o ailesiyle kalıyordu ama haftanın en az 2-3 günü bana kalmaya geliyordu. Hem de tuttuğum evin kirasını karşılıyordu. Üniversiteye başladıktan sonra fakülteden Sinem diye bir arkadaşım oldu. Kızla yaşıttık. Çok da güzel bir kızdı. Başlarda çok iyi birer sırdaş olmuştuk. Ona yaşadığım her şeyi anlatmıştım. Melis de Sinem'le hiç anlaşamıyordu. Onu çok fena kıskanıyordu. Sınavların yoğun olduğu dönemlerde Melis bende kalmayınca ondan gizlice Sinem bana geliyordu ve birlikte vizelere çalışıyorduk.
Bu şekilde zamanla Sinem'le yakınlaştık. Zaten Melis'in sürekli her konuda benimle tartışmasından, yaşını öne sürüp olgunluk taslamasından da sıkılmıştım. Yine bir gün Sinem'le evde vizelere çalışıyorduk. Salonda oturuyorduk. O gece Sinem bende kalacaktı. Ben de gece uykum gelmesin, sabaha kadar ders çalışabileyim diye Sinem'e ben bir duşa girip geliyorum. Uykum açılsın daha iyi olur deyip duşa girdim. Ben duştayken evin zili çaldı. Sonra içeriden bir bağırışma sesi geldi. Sesleri duyunca ne olur diye hızlıca duştan çıkıp üzerimi giyinip salona geldiğimde Sinem salonda oturmuş ağlıyordu. Ne oldu? O sesler de neydi dedim. Melis geldi. Kapıyı ben açınca şok oldu. İçeriden de su sesi gelince senin duşta olduğunu fark edip durumu yanlış anladı. Bağırıp çağırıp gitti dedi. Anlattıklarını duyunca hemen Melis'i aradım. Ama telefonu kapalıydı. Çıkıp arkasından yetişmeye çalıştım ama çoktan gitmişti. Bana bir açıklama fırsatı bile tanımayıp gitti. O günden sonra hiçbir şekilde telefonlarımı açmadı. Aradan birkaç ay geçmişti. Artık Melis kirayı ödemediği için maddi sıkıntılarla cebelleşmeye başladım. Cebimde metelik yoktu. Bir de üzerine sıkıntılı bir süreç yaşadım. Her şey bir gece evde uyurken gördüğüm kabusla başladı. Dışarıda fena bir yağmur yağardı. Sürekli gök gürlüyor, şimşekler çakıyordu. Uykuya daldığım sıralarda bir anda karnımda bir ağırlık oldu. Uyanıp mideme kramp girdiğini sanıp kalkmaya çalıştım ama hareket edemiyordum. Dakikalarca nefes almakta zorlandım. Sanki karnımın üstüne biri oturmuş gibi ağırlıkla yatağın içinde debelendim durdum. Sonra üzerimdeki ağırlık gittikten sonra mideme çok kötü bir ağrı girdi. Sabaha kadar midemin ağrısıyla kıvrandım durdum. Ertesi sabah hastaneye gidip doktora göründüm. Mide filmini çektiler. Çıkan sonuçlara bakan doktor hiçbir şey bulamadı. Adam bana bir şeyin yok, iyisin diyordu ama ben mide ağrısından kıvranıyordum. Artık dayanabilecek gibi değildi. Başka hastaneye gitsem de yine aynı şeyler oldu. Bu sefer üçüncü gittiğimde doktor da bana sebebinin psikolojik olduğunu söylemesiyle doktora gitmekten vazgeçtim. Ağrılarım bir türlü geçmiyordu. Hem de geceleri sürekli aynı şeyi yaşamaya başlamıştım. Uyuduktan sonra sanki üzerime birisi gelip çöküyor gibi oluyordum. Sabaha kadar da onun ağrısı ve bulantısıyla kıvranıyordum. Bu durumu fark eden okuldan arkadaşım Serdar bana, "Erdinç, senin durumun iyi değil. Bence bu olaylar için bir hocaya görünmeyi denemen lazım" dedi. Daha önce bir tanıdığı buna benzer şikayetlerle doktora gitmiş. Ama sonuç alamayınca manevi yola başvurup öyle kurtulmuş. Bu konuyu araştırdığımda sorup soruşturduğum kişiler beni Fidan ablaya yönlendirdi.
Fidan abla tek başına yaşayan, bu tür işlerle uğraşan bir kadındı. Bir gün onun telefonunu alıp aradım. Müsait olduğunu öğrendiğim bir günde yanına gittim. Kadın çok tuhaf bir yerde, gecekonduların yoğun olduğu bir mahallede yaşıyordu. Bana derdini anlat dediğinde ona olan biteni anlattım. Bana gece başıma gelenlerin karabasan olduklarını söyledi. Nasıl kurtulurum? Bana yardım et. Artık dayanamıyorum ben. Ama cebimde sana verecek param yok maalesef dedim. O da bana bakıp gülerek, biliyorum. Hep o bencil baban yüzünden olmuş bütün bunlar. Maşallah şimdi de yine hayatını bok edecek birisini bulmuşsun dedi. Babamı nereden biliyordu? Bana, ben daha ona Melis'ten hiç bahsetmediğim halde ismine kadar söyledi. Kadın benimle konuşurken aynı zamanda sanki odada birileri daha varmış da onlarla konuşuyormuş gibiydi. Bana bir şey söylemeden önce resmen haber alıyor gibi davranıyordu. Fidan abla cinlerle iletişime geçip geçmişte olanları öğrenebilen birisiydi. Bu sayede bir sürü büyü ve değişik şeylerle uğraşıyordu. Bana, sana yardım ederim ama bir şartla dedi. Neymiş abla şartın diye sorduğumda bir anda odada iki tane simsiyah varlık kendisini gösterdi. Korkup odanın köşesine çekilip bağırmaya başladığımda aniden gittiler. Bana sakin ol. Sana ben istemeden zarar veremezler. Ama seninle bir anlaşma yapacağız. Erdinç, şimdi sen çok yakışıklı ve cebi boş ailesinden uzakta bir çocuksun. Sana bir teklifim var. Eğer kabul edersen seni musallat belasından kurtarabilirim. Ama onun karşılığında bana üniversitedeki arkadaşlarını benim adımı vererek çok iyi fal bakıyor diye övüp buraya getireceksin. Ben de onlara bazı sıkıntılar verip bana sürekli gelip gitmelerini sağlayacağım. Bana her getirdiğin kişi üzerinden de sana ödeme yaparım. Hem sen kazan hem de ben kazanayım dedi. Bir an afalladım. Kadının yaptığı teklif akıl almaz bir şeydi. Allah bilir daha neler neler yapıyordu. Biraz düşünüp ona, peki ya kabul etmezsem ne olacak dedim. Kabul etmezsen sana öyle bir büyü yaparım ki bir daha asla belin doğrulmaz, elin ekmek tutmaz, yanına da diş sinek bile yaklaşmaz. Karar senin. Git sen bunu bir düşün. Çok da gecikme dedi. Fidan ablanın yanından ayrılıp eve gittim. Oturup bütün gün bana söylediklerini düşünmüştüm. Bu alçakça teklifi kabul etmeli miydim bilmiyorum. Tamam, benim için bir kızı ayartıp ona götürmek çok kolaydı. Ama alacağım vebalin büyüklüğü de beni korkutmaya yetmişti. Bir de o kadını karşıma almaya da korkuyordum. Bir yandan da geceleri yaşadığım sıkıntılar vardı. Derin bir of çekip durdum bütün gün. Zaten aslında bana seçme şansı vermemişti ki. Kabul etmezsem hayatımı karartabilirdi. Kendimi bu sözle avutmayı tercih etmiştim. Yine de en sonunda hayır, ben bunu yapamam diye kararımı verip uyumaya geçtim.
Gecenin ilerleyen saatlerinde evin içinden takır tukur sesler yükselmeye başladı. Ne olduklarını biliyordum. Eğer hırsız falan girmediyse eve bunlar onlardı. Artık tek kalmaktan da iyice korkmaya başladım. Gidip sese bakmaya cesaretim yoktu. Eğer hırsızsa zaten çalabileceği bir malım, mülküm de olmadığından diğer ihtimalin korkusuyla gidip bakamadım. Sabaha kadar yatakta oturup seslerin geçmesini bekledim. Bütün gece o sesler hiç durmadı. Kapı tak tak etti. Salonda bazı eşyalar karıştırılıyormuş gibi tıkırtılar hiç geçmedi. Sabah olup kalktığımda gece yaşadıklarım yüzünden fikrimi değiştirdim. Fidan'ı arayıp tamam yapacağım dedim. Telefonu kapattıktan sonra kendimi bok gibi hissetmiştim. Bugün Sinem'le buluşacaktık. Onunla bana gidip bir kahve içtik. Sinem'e sohbet sırasında dün Fidan diye bir kadınla tanıştım. Bana daha yanına gider gitmez tüm hayat hikayemi isim vere vere anlattı kadın. Her şeyi biliyor Sinem. Acayip bir şey. Bir de yaşadığım sıkıntıları anında kes dedim. Sinem'in gözleri açıldı. Nedense kadınlar bu tür şeylere inanılmaz meraklı oluyorlar. Fala çok iyi bakıp her şeyi bildi deyince anında konu çok ilgisini çekmişti. Benden telefonunu istedi. Gece bende kaldı. Evde birileri olunca geceleri sıkıntı yaşamıyordum. Dün gece onu fark etmiştim. Ertesi gün Sinem Fidan'a gidip fal baktırmış. Tabii Fidan yaşadığı birkaç önemli olayı ona söyleyince hemen tavlamış onu. Sinem başına gelecekleri bilmeden memnun bir şekilde ayrılmış. O gün Sinem benimle kaldı. Yanıma geldiğinde biraz garipti. Durgunlaşmıştı. Ona Fidan'la nasıl geçtiğini sordum. Fidan acayip bir Erdinç. Her şeyi bildi kadın. Gerçekten anlattığın gibi. Memnun kaldım yani. Teşekkür ederim dedi. O zaman bu yüzün haline böyle. Niye suratın asık ve memnuniyetsiz görünüyorsun dedim. Bilmiyorum. Yolda gelirken saçma sapan şeyler yaşadım. Falcıdan çıkıp eve gittiğimde bir anda halsizlik çöktü. Mideme ağrılar falan girdi. Başım da dönüyor. Şimdi iyiyim ama hala halsizlik var biraz dedi. İstersen bir doktora falan görün. Kendini kötü hissediyorsan. Hatta istersen beraber gidebiliriz dedim. Yok canım, teşekkür ederim. Senin için sakıncası yoksa eğer içeri gidip odamda biraz uyuyayım. Kendime gelirim muhtemelen dedi. Ben de odama kadar eşlik ettim. Geçip uzandı. Salona geçip olanları düşündüm. Kıza bunu yapan Fidan'dı. Onu arayıp birkaç laf saydım. Bana merak etme. Sadece başına bir şey gelirse bana yönlendir. Artık onun tek ilacı benim dedi. Kadına gebeydim artık. Ne dese yapar oldum zaten. Ben de salondaki kanepeye uzanıp telefonu kurcalamaya başladım.
Biraz zaman geçtikten sonra içeriden bir anda gelen çığlık sesiyle irkildim. Koşup Sinem'e baktım. Yatağın köşesine çökmüş ağlıyordu. Ne oldu? İyi misin diye sorduğumda kabus gördüm. Ne gördüğümü hatırlamıyorum ama çok korkmuştum dedi. Sinem'in korkudan elleri ve sesi titriyordu. Kendine gelmesi bayağı bir zaman aldı. Gidip duş almasını söyledim. Sinem duşa girmek için banyoya girdiğinde avazı çıktığı kadar bağırdı. Yanına koşup kapının arkasından iyi misin diye seslendim. Ses vermedi. Sinem iyi misin? Her şey yolunda mı diye tekrar seslendim. Birkaç dakika sonra kapıyı açıp banyodan çıktı. Bir tuhaftı ama yüzünü yere eğmişti. Bakmıyordu bana. Sinem ne oldu? O ses neydi? Aklımı aldım vallahi dedim. Onunla konuştuğumda kafasını kaldırıp yüzüme baktı. Çok durgundu. Hızlıca hiçbir şey demeden odama gitti. Bu hareketlerine anlam verememiştim. Üzerini değiştirip geldiğinde onu Fidan'a götürüp kendine getirmesini sağlamaya karar verdim. Biraz bekledikten sonra Sinem odadan çıkmayınca merak edip kapı deliğinden baktım. Yatağımda uyuyakalmıştı. Neyse, şimdilik rahatsız etmeyeyim. Uyanınca konuşuruz diye düşündüm. Mutfağa gidip bir su içecektim. Dolabı açtım. O esnada kapı çaldı. Kim o dedim. Ses yok. Ses gelmeyince eğilip dürbünden baktım. Kimse yoktu ortalıkta. Kapıyı açıp koridora baktığımda görünürde birileri yoktu. Yanlış basmışlardı herhalde. Kapıyı kapatıp geri döndüm. Suyumu içip ben de biraz kestirmek için kanepeye uzandım. Gözlerimi kapatıp uykuya dalacakken tekrar zil çaldı. Hasbinallah. Bu sefer küfredeceğim artık diye bir ışımla kalkıp direkt kapıyı açtım. Kapıyı açtığımda Sinem karşımdaydı. Kekeleyerek "Sinem, ama bu nasıl olur? Sen içeride uyuyordun. Ne ara çıktın dışarı?" dedim. Arkamda bir sıcaklık hissettim. Dönüp baktığımda Sinem arkamdaydı. İşte o an bağırmaya başladım. Arkamdakini itip mutfağa koşup bir bıçak aldım elime. Ne oluyor lan? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Karşımda iki Sinem birden vardı. İkisi de üzerime doğru geliyordu. Yaklaşma, dur, Allah aşkına dur dedim. Kıpkırmızı gözleriyle sanki göz bebekleri patlayacakmış gibi bana bakıyorlardı. Onlar üzerime gelirken kapı kapandı. İnce bir ses tonuyla garip garip sesler çıkarıyorlardı. Orada yere çöküp bağırmaya başladım. Kafamı ellerimin arasına alıp gözlerimi kapattım. Bildiğim duaları okuyordum. Bir yandan Allah'a yalvarıyordum. Ne olur beni kurtar diye. İkisi birden üzerime çullanınca daha fazla gördüklerimi kaldıramayıp olduğum yerde gözlerim karardı. Bayılmışım. Uyandığımda salonda kanepedeydim. Başımda çok feci bir ağrı vardı.
Kendime geldiğimde olanları hatırlayınca tekrar korkuya kapıldım. Kalkıp odaya gittim. Sinem içeride hala sanki hiç kalkmamış gibi uyuyordu. Yanına gidip onu uyandırdım. Gözlerini açtığında çok şükür az önceki gibi değildi. Normal, bildiğim gibiydi. Beni telaşlı görünce "Ne oldu Erdinç, iyi misin? Suratın bembeyaz olmuş" dedi. Anladığım kadarıyla hiçbir şey hatırlamıyordu. Ona olanları anlattığımda da şok oldu. Ne yapacağını bilemeyip ağlamaya başladı. Çok korkuyordu. Merak etme, geçti. Şimdi seninle o kadının yanına gideceğiz. Bu onun işi dedim. Fidan'ın adını duyunca geri vites yaptı. Hayır, ben gitmem ona. İstemiyorum dedi. Onunla konuşman lazım Sinem. Ancak o sana yardım edebilir dedim. Ne yaptıysam onu ikna edemedim. Beni dinlemiyordu bile. İşin kötü kısmı ona gerçekleri anlatamamak beni çok üzüyordu. Ama bu şekilde de olmayacaktı. Kız göz göre göre böyle giderse aklını kaçırır diye korkuyordum. Eve ortak arkadaşlarımızdan biri olan Eylem'i çağırdım. Sinem'in yanında dur. Ben bir saat içinde gidip geleceğim dedim. Kalkıp Fidan'ın yanına gittim. Kapısını çaldım. Çaldım ama hiç kimse yoktu. Yani kimse kapıyı açmıyordu. Ben de bir omuz atıp kapıyı açtım. İçeri girdiğimde Fidan evdeydi. Onu görünce çılgına döndüm. Kapıyı neden açmıyorsun? İşimiz bitince niye kaçmaya başladın? O kız senin yüzünden beni öldürüyor diye başlayıp olan biteni anlattım. Bana tüm bunların olacağını biliyordum zaten dedi. Evden yanıma aldığım kuru sıkı tabancayı başına dayayıp o büyüyü çözeceksin. Yoksa seni vururum dedim. Yaptığım tehditten sonra bana ve Sinem'e yaptığı büyüyü bozdu. İşlem bitene kadar yanından ayrılmadım. İşi bittikten sonra ona eğer bir daha başıma bir şey gelirse seni polise veririm deyip bağıra bağıra oradan çıktım. Sonra Sinem'i bulup olan biten her şeyi anlattım. Bana ne dese haklıydı. Ama ağzını açıp bir kelime bile demeyip yüzüme tükürüp çekip gitti. Ben de o an tövbe edip abdest alıp namaz kıldım. Allah'tan af diledim. Namaza başladım. Sonra kendime bir iş bulup part-time çalışıp okulda bitirdim. Çok pişmanım. Kendi menfaatim için insanların kaderiyle, aklıyla oynadım.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.